Dikiş Dersleri kanalına hoş geldiniz. Yeni bir dikiş eğitim çalışmasında sizlerle beraberiz. İki bölümden oluşan bir bluz çalışması yapacağız. Birinci bölümde bluzumuzun kalıplarını tanıyacağız. Kalıp üzerinden pervaz kalıbı nasıl çıkartılır onu göreceğiz. Kumaşlarımızı hazırlayıp keseceğiz ve bu şekilde birinci bölümü sonlandıracağız. İkinci bölümde ise bluzumuzun dikim aşamalarını yapacağız. Şimdi kalıplarımızı tanıyoruz. Bu ön kalıbımız. Yakasının oyuntusundan da belli. Ön yakalar her zaman arkadan daha oyuktur. Bu parçamız arka bedenimiz. Ön pervazımız, arka pervazımız ve kolumuz. Arka pervazımız neden böyle farklı? Çünkü arka ortaya giydiğimiz bluzumuz kafamızdan daha rahat geçsin diye buraya bir yırtmaç yapacağız. Bu yırtmacı da pervazdan temizleyeceğiz. Peki yaka pervazını nasıl çıkaracağız? Şimdi onu göstereceğim size. Kalıplarımızı kenara ayıralım. Şimdi beden kalıbımızın üzerinden pervaz kalıbı nasıl çıkartılır onu göstereceğim size. Pervazımızın genişliği 6 santim olacak. Burası omuzumuz, yakamız, ön ortamız. Omuzumuzdan başlayarak 6 santime işaret alıyoruz. 6 santime işaret aldık. 6 santime işaret alarak ön ortaya kadar devam ediyoruz. Bu şekilde işaretimizi aldıktan sonra noktayı koyuyoruz. Ben bunu daha önceden çizmiştim. Bu riga yardımıyla noktaları birleştirerek ön kalıbımıza pervazımızın genişliği kadar bir çizgi çiziyoruz. Daha sonra bunu kopyalayacağız. Bunun için de bir adet pelur kağıdı alıyoruz. Pelur kağıdımızı ön ortayı mutlaka bir tutuyoruz. Ön ortayı bir tuttuktan sonra kalıbımız kaymasın diye kalıbımızı iğneliyoruz. Birkaç yerinden iğnelersek sıkıntı olmaz. Şöyle bir tutarak bir yerine daha iğneleyelim. İğneledikten sonra bu ön ortanın kaymamasına mutlaka dikkat ediyoruz.
İlk önce yaka kısmını bedenimizi görecek şekilde beden kalıbımızın üzerinden nokta nokta atarak ön ortaya kadar geliyoruz. Bu noktalarımızı ne kadar sık atarsak çizgimiz o kadar düzgün olacaktır. Aynı şeyi pervazımızın dış kısmına çizdiğimiz yerden de çizerek omuz kısmını isterseniz noktalama işareti yaparsınız. İsterseniz omuz kısmı düz olduğu için cetvel yardımıyla çizebilirsiniz. Şimdi iğnelerimizi çıkarıp gördüğümüz işaretten kağıdımızı kesiyoruz. Şu ön orta kısma ön orta kumaş katı yazmayı unutmuyoruz. Çok önemli çünkü bunun omuzla ön ortayı karıştırma ihtimalimiz çok yüksek. Onu da yazdıktan sonra şimdi kalıbımızı çizdiğimiz çizgilerden makas yardımıyla kesiyoruz. Tabi bunu yaparken kağıt makası kullanıyoruz. Kumaş makasıyla kesinlikle kağıt kesmiyoruz. Bu şekilde ön pervaz kalıbımız çıktı. Bu kısmı kumaş katına koyarak pervazımızı kesebiliriz. Buradan tekrar da kontrolünü yapıyoruz. Her tarafı tutuyor. Bu şekilde ön pervazımızın kalıbını çıkardık. Şimdi arka pervazımızın kalıbını çıkarıyoruz. Arka pervazımız biraz farklı olacak. Bunun sebebi ise arka ortaya yırtmaç yapacağız. Yırtmaç bitiminden sonra 2 ila 3 santim aşağıya işaret alıyoruz. Burası yırtmacımızın geleceği yer. 2 santim işaret alıyoruz. Siz 3 santim de alabilirsiniz. Ama en az 2 santim işaret almamız gerekiyor. Yine aynı önde yaptığımız gibi omuzdan başlayarak 6 santim, 6 santim, 6 santim, 6 santim işaret alıyoruz. Buraya geldiğimizde ise yine bu arka ortadan 6 santim işaret alıyoruz. 6 santim işaret aldıktan sonra bu almış olduğumuz 3 santime tatlı bir kavis veriyoruz. Bunu yine riga yardımıyla bakın bu şekilde rigayı koyarak buradan çizebilirsiniz. Bunu çizdik. Buna yaptığımız Ön tarafa yaptığımız işlemin aynısını arkaya da yapıyoruz. Arka ortayı bir tuttuk. Kağıdımızı kalıbımıza iğneliyoruz. Burada dediğim gibi iğnelerken dikkat edeceğiz. Arka ortadan kağıdımız kesinlikle kalıptan kaymaması gerekiyor. Evet, bir de şuraya iğnelersek sıkıntı olmaz zannedersin. Dediğim gibi aynı öne yaptığımız işlemi arkaya da yapıyoruz. Bu noktalama işaretlerimiz ne kadar sıklıkta olursa hata yapma oranımız o kadar azalacaktır. Çizgiyi görmek için biraz kağıda bastırırsak çizgiyi daha rahat bir şekilde görebiliriz. Yine burada da beden almış olduğumuz yırtmaç bitim işaretini pervazımızı da alıyoruz. Pervazımızı da aynı şekilde keseceğiz. Yine omuzumuzu bir cetvel yardımıyla çiziyoruz. İğnelerimizi çıkartıp bu kalıbımızı da kesiyoruz. Bu şekilde arka pervazımız da çıktı. Buraya yine arka orta kumaş katı diye yazalım. Arka orta kumaş katı diye yazmamız yeterli. Yine kontrolümüzü yapıyoruz her ihtimale karşı. Ola ki kalıbımız kaymış falan olabilir. Kaymamış. Gördüğünüz gibi burada beden işaretimizle pervaz işaretimizi kontrol ediyoruz. Bu çıt yırtmaç işaretimiz. Yırtmacımız oraya kadar gelecek. Bu şekilde pervaz kalıbı nasıl çıkartılır bedenden onu gördük. Şimdi kumaşımızı kesim işlemine geçerek bluzumuzu adım adım bitirmeye çalışalım. Kesim yapmaya geçmeden önce videomuz daha anlaşılır olsun diye her zaman yaptığımız gibi yine farklı renklerde kumaşlar kullanacağız. Kalıplarımızla ilgili bir iki detay daha söyleyeceğim. Hazır giyimde her zaman kalıplarımız bizim dikiş paylıdır. Standart dikiş payı 1 santimdir. Ekstra bir şey olursa bunu kalıp üzerinde belirtirler.
Bütün her tarafımızda 1 santim dikiş payı vardır. Fakat etek kısmında 2 santim dikiş payı vardır. Bunu da zaten çizgiyle belirtmişler. Aynı şey kol ağzı için de 2 santim kıvırma payı var. Bunu da kalıp üzerinde belirtmişler. Biz kalıplarımıza hiçbir zaman pay vermiyoruz. Bizim kalıplarımızın tamamı paylıdır. Kalıplarımızla kumaşımızı birebir aynısını kesiyoruz. Herhangi bir yerine ekstradan pay vermiyoruz. Şimdi kesim aşamasına geçebiliriz. Kumaşımızı ortadan ikiye katladık. Masamızın üzerine serdik. Bu görmüş olduğunuz yerde kumaş katı. Kumaş katının mutlaka düzgün bir şekilde çıkması lazım. Bu düzgün bir yeri ayarlamak için yapmamız gereken bu kumaş katını masamızın kenarına, eğer masada kesiyorsak masamızın kenarına eşit bir şekilde geldiğine dikkat ediyoruz. Eğer masada kesmiyorsak, bazen yerde kesen arkadaşlar var. O zaman da böyle düz bir cetvel ayarladığımızda bu cetveli şöyle kenara getirdiğimizde kumaş katının cetvelle aynı hizada olması gerektiğine dikkat edelim. Kumaş katımız düzgünse şimdi kalıbımızı üzerine koyarak kesim işlemini gerçekleştirelim. Ön kalıbımız. Kalıbımızı kumaşa kesinlikle ortalamıyoruz. Çünkü diğer tarafı mutlaka ileride bize lazım olacaktır. Bunun için en uygun pozisyonda kalıbımızı kumaşımızın üzerine yerleştiriyoruz. Bu kısmı daha sonra farklı bir model için kullanabiliriz. Şimdi kalıbımızı iğneliyoruz. İğnelemeden önce kalıbımızın üzerine cetvel veya herhangi bir ağırlık koyabiliriz. İğneleme yaparken kesinlikle kalıbımızın kaymamasına dikkat ediyoruz. Kumaş katı mutlaka kalıbımızın kenarıyla bir gelmesi gerekiyor. O yüzden ilk önce kumaş katını iğneleyerek kalıbımızı kumaş katına sabitliyoruz. Evet, iğnelerimizi çıkartarak kalıbımızı kumaşımızdan ayırıyoruz.
Bu şekilde önümüz hazır. Şimdi arka ve kollarımızı kesiyoruz. Modelimizin önünü beyaz kumaşla kesmiştik. Bunu siyahla keseceğiz. Kumaşımızı ortadan ikiye katladık. Aynı önde yaptığımız işlemlerin aynısını arkada da yapıyoruz. Kumaş katımızı kumaş katına getiriyoruz. Kolumuzu da siyahtan keseceğiz. Kolumuzu da kalıba yerleştirip iğneliyoruz. Kolumuzu kestiğimizde mutlaka tepe çıtı ve ön tarafı belli eden çıtını atıyoruz. Bunlar kalıpta belirtiliyor. Biz de aynı şekilde kumaşa yansıtıyoruz. Kumaşın tersini belirlemek için çizgi taşıyla işaret alıyorum ki kumaşımızın tersi düzü belli olsun. Kumaş katını 10 santimden 1 santim geriye kalacak kadar kesiyoruz. Yani 9 santime kadar kesiyoruz. Çünkü dikerken 10 santimi tamamlayacağız. 9 santimden kestik kumaş katımızı. Yine arkamızın tersine işaretimizi alıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi 10 santim yırtmacımız vardı. 9 santime kadar kestik. Dikerken burayı 10 santime tamamlayıp yırtmacımızı bitireceğiz. Şimdi pervazlarımızı keseceğiz. Yine pervazlarımızı dikiş aşamasında anlaşılsın diye farklı bir kumaş kullanacağım. Kumaşımızı ortadan ikiye katlıyoruz. Pervazımızı aynı zamanda tela da yapıştıracağız. Burada bir teknik göstereceğim ben size. İsterseniz pervaz keseceğiniz parçaya önceden tele yapıştırıp pervazı öyle kesebilirsiniz. İsterseniz de aynı kumaşı katladığımız gibi tela ince bir kumaş olduğu için telayı da aynı şekilde katlayıp kumaş katını kumaşın üzerine getiriyoruz. Kumaşın üzerine telamızın kumaş katını ve kumaşımızın kumaş katını bir getirip kalıplarımızı yerleştiriyoruz. İlk önce arka kalıbımızı yerleştiriyorum. Bu aşamaları yaparken yine mutlaka iğneleme işlemini unutmuyoruz.
Kalıpları iğneledikten sonra şimdi kesim işlemini yapabiliriz. Bu şekilde gördüğünüz gibi hem pervazlarımızı hem de telalarımızı aynı şekilde kestik. Dikkat ettiyseniz pervazımızın yırtmacını kesmedim. Çünkü onu tela yapıştırdıktan sonra kesersek daha rahat olur. Telayı daha kolay yapıştırmış oluruz. Ama hazır giyimde bunu da beden gibi kesiyorlar. Biz birer birer yapacağımız için bu pervazın yırtmacını tela yapıştırdıktan sonra yaparsak daha rahat olacak. Telalarımızı da kumaşımızın üzerine koyarak yapıştırıyoruz. Telalarımızı ütüde yapıştırdık. Ütüde yapıştırdıktan sonra arka pervazımızın yırtmacını bedene yaptığımız gibi 9 santimden ortadan ikiye katlayarak yardık. 9 santim, 1 santim de buradan dikeceğiz. Bu şekilde yırtmaç boyumuz 10 santim olacak. Bu videomuzda kalıplarımızı tanıdık. Beden kalıbından pervaz kalıbı nasıl çıkartılır onu gördük. Bu yapmış olduğumuz pervaz kalıbı kopyalamayı birçok modelde uygulayabiliriz. Bunu sadece bluzla sınırlandırmamak lazım. Bir sonraki videomuzda bluzumuzun dikim aşamasına geçeceğiz. Bunu da sağ üst köşeden linkini bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Yeni dikiş videolarından haberdar olmak, bu videolarımızın daha fazla dikiş severe ulaşması için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir dikiş videosunda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.